Ee, öncelikle herkese tekrar merhabalar. Ben Dilan Domaniç. Bugün ben de sizlerle Deva Partisi hikayemi paylaşacağım. Günün son konuşması. Biraz da heyecanlıyım. Umarım güzel bir şekilde kendimi anlatabilirim. bin dokuz yüz doksan üç İstanbul doğumluyum. Baba tarafım Çerkez, Kayserili, Atatürkçü bir aile. Anne tarafım Erzincanlı, daha mütedeyyin bir aile sayılır. Dolayısıyla politik açıdan fazlasıyla çok sesli bir ortamda büyüdüm. Bu politik, siyasi ya da çok sesliliğin yanı sıra kültürel olarak da çok çeşitli ve çok kültürlü bir ortamdaydım. Ermeni, Süryani, Musevi, Kürt, Alevi birçok farklı kimlikten çok fazla arkadaşa sahibim. Birbirimizden farklılıklarımız vardı, var ama hiçbir zaman birbirimizden kendimizi farklı hissetmedik. Çünkü ben biliyordum ki ben nasıl Müslüman bir ailede, Çerkez, Arap asıllı ebeveynlerden, ana dili Türkçe olarak doğduysam, benim arkadaşlarımın da içine doğduğu bir ev, bir kültür ve bir aileleri var. Dolayısıyla bizler için bu farklılıklar sadece zenginlikten ibaretti. Öte yandan siyasi tarihe baktığımda, geçmişe döndüğümde ve mevcut siyasi ortamı değerlendirdiğimde fark ettim ki siyasetin ayrıştırıcı dili her kesimi belli dönemlerde kırmış, incitmiş, ötekileştirmiş ve ötekileştirmeye devam da ediyor. Dolayısıyla bu ortamdan fazlasıyla rahatsızlık duydum. Kadın özelinde bir değerlendirme yaptığımızda da aslında ötekileştirilen her kimlik kategorisinin en dezavantajlı grubu yine kadınlar. Dolayısıyla hem siyaset içinde hem kadın hareketi içinde her türlü ötekileştirme ve ayrıştırmayla mücadele edilmesi duygusu beni siyasete sürükledi. Ee, özür diliyorum, heyecandan arada böyle eslerim olabiliyor. <laughs> Ya şöyle bir durum vardı aslında. Tabii bu duygular beni siyasete sürükledi ama ben Amerikan ekolü okullarda hep okudum. Dolayısıyla önümde her zaman bir yurt dışına gitme seçeneği devamlı olarak çıkıyordu. Bir şekilde gidemedim çünkü gitmek istemedim. Gidersem küsüp geri dönmeme ihtimalim vardı. Dolayısıyla ben kalıp mücadele, mücadele etmeyi tercih edenlerdenim. Yine benim jenerasyonuma genellikle herkes apolitik bu gençler olarak bir etiket yapıştırmıştı. Aslında şöyle bir durum vardı. Biz apolitik değildik, fazlasıyla politiktik ama mevcut siyasi ortamda kendimize bir yer bulamadığımız için politik olmamıza rağmen politikanın içinde değildik. Derken iki bin on dokuzda Genel Başkanımızın Teke Tek programını izledim. Kendisinden fazlasıyla etkilendim çünkü siyaset hayatı boyunca aldığı her sorumluluğu en başarılı şekilde, en şeffaf şekilde yerine getirmiş, memleketine, ülkesine, bu coğrafyanın insanına en iyi şekilde hizmet etmiş, saygın, başarılı, rasyonel ve vizyoner bir lider.
Dolayısıyla o teke tek programının ardından internet sitesinden partimize başvuruda bulundum. Dürüst olmak gerekirse bir geri dönüş olacağını beklemiyordum. Çünkü bir siyasi parti, internetten başvuruyorsunuz. Geri dönüş olur mu? Zannetmiyordum ama bir sene sonra Beşiktaş Kurucu İlçe Başkanımız Bahadır Özsoy, Beşiktaş İlçe Teşkilatı da bugün bizde buradaydı. Bana bir geri dönüşte bulundu ve e, ilçe teşkilatını kuruyoruz, bize katılmak ister misin dedi. Kendisiyle de birkaç istişare edip oturup konuştuktan sonra kendisi tekrar beni Deva Partisi'nin benim için doğru adres olduğuna ikna etti. Beşiktaş ilçesindeki görevim dışında yine Genel Merkez Kadın Politikaları Başkanlığı'nda Çalıştay grubunda çalışıyorum. Elif Başkanım, Bahar Hanım ve buradaki tüm kıymetli takım arkadaşlarımla beraber. Burada aslında şöyle, biz kadın devada diyoruz. Çünkü Özlem Hanım konuşmasının en başında bir benzetme ve bir örnek kullandı. Yani bir uçak veya bir kuş iki kanatla uçabilirken neden tek kanatla uçsun? Evet, kadın katılımı olmadan aslında hiçbir başlıkta, sektörde ve hiçbir alanda full kapasite, tam potansiyelimizle ilerlemeyi bekleyemeyiz. Dolayısıyla biz Deva Partisi olarak kadının sosyal ve ekonomik olarak güçlendirilmesini ve dezavantajlı pozisyonunun ortadan kaldırılmasını fazlasıyla önemsiyoruz. Kadını çözümün çeperine yerleştirmiş bir parti değil ya da sorunlarla ilişkilendirmiş bir parti değiliz biz. Kadın tam da çözümün merkezine konumlanmış durumda. Ben çağdaş, güçlü, bağımsız bir Türkiye'de yaşamak istediğim için ülkemin kaynakları en iyi şekilde, en liyakatli kadrolarla, en sürdürülebilir bir şekilde kullanılsın, değerlendirilsin istediğim için, kimse ötekileştirilmesin istediğim için Deva Partisi'ndeyim. Artık hepimiz özgür hissetmek istiyoruz. Çok sıkıldık baskılardan, tüm bu sıkıntılardan, her gün daha negatif bir başlığa uyanmaktan. Ben, benim için doğru adres Deva Partisi'ydi. Bugün Deva Kadında zirvemizin ikincisi de herkese aslında, içimizde olmayan herkese bir davetiye olsun. Tabii ki kimisi için doğru adres bir siyasi partidir, kimisi için bir sivil toplum örgütü olabilir, kadın hareketi olabilir ama bence burada önemli olan elimizi taşın altına koymak. Ben elimi taşın altına Deva Partisi'nde koydum. Teşekkür ediyorum, bu kadar.